Hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar bu bölüm güzel şeyler yapacağız. Dayı ben de diyorum 1000 TL gelsin dayı. Gel lan. Ohe. Ohe dayı ohe. Hop hop dayı. Gel kardeşim çalış amına koyayım. Ben ne yapayım? Dur hocam. Kapının önünde kim var lan? Koruma mısın sen? Kimsin amına siktiğimin lan. Sen kimsin oğlum? Koruma aldım ya. Niye gelmiyor? Siktiğim niye gelmiyor? Gelmiyor. Koruma alabildik dayı. Tamam bir de temizlikçi mi alayım? Hadi o temizlikçi de gelmiyor. Siktirin gidin amına. Almıyorum dayı. Almıyorum. Almıyorum kardeşim. Almıyorum. Yok lan. Tamam o dayı bana yeter de artar dayı. Yanına bir tane daha çekebilir miyim? Neyse sikerim ya. Telefon alalım dayı telefon. Ne? Kütüphane büyük diyor. Genişlet, boyat. Boyayalım dayı. Hangi renge boyayalım, böyle güzel mi? Siktir lan böyle de olmaz. Bakalım. Yok hocam. Ne? Böyle bence güzel oldu. Boyattım dayı. Bitti, boyattım boyattım. Güzel oldu güzel. Şimdi biraz da telefon sipariş etmem lazım. Swap. Şöyle hocam. Şöyle sipariş ediyorum o zaman. 1200, 1400. Şöyle sipariş ettim 1400'lük. Şöyle hemen. Oğlum nereye attınız ya? Gel dayı gel. Bu elemanı da göreceğiz bakalım. Bu koruma mı? Kim ya bu? Vallahi ne işe yarıyor bilmiyorum ki. Koruma gibi bir şey ama gerçekten. Şöyle dayı. Aldık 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 aldık. Oğlum sike yaramazsa hiçbir şeye yaramaz demek. Bakalım ne sike yarıyor. Şöyle oğlum. Gel bakalım. Gel dayı gel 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 gel. Gel hocam gel. Malları diziyoruz. O sırada satsam yok lan. Elemanlar gider. Tamam şimdi açsam bir şey olmaz. Tamam açıyorum oğlum. Açıyorum. 200 dolardan satışa koyduk. Zaten 200 dolara satılıyor. Sen ayarlayamıyorsun ki. Ne yapıyorsun lan? Yakaratını siktiğim. Hadi bakalım. Senin ne bok olduğunu göreceğiz şimdi. Ne yapıyorsun dayı? Şöyle gel gel bir şeyler mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Gibi bir şey yapmadım dayı. Adamı kontrol ediyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Şöyle olur. Sattım dayı. Bari temizlikçi gelseymiş ya. Gelmiyor mu oğlum ya? Gel vallahi gel. Gel oğlum vallahi gel ya. Menajer de gelsin dayı, ne olacak? Üçünüzü birden alayım lan. Bir tane daha bundan transfer edebilir miyim? Yok. Gel lan bir tane daha gel. Bakın hocam. Diğeri nerede lan? Diğeri nerede? Gelmedi. Diğeri siktir gitti. İşiniz gücünüz yok sizin abim ben ya. Ne oluyor? He, afiş mi koyuyorsun? Ne yapıyorsun amına? Yok abi bunları da yapmayak. Onları da diğer bölüme bırakak. Dayı dur hele ya. Kasma dayı. Bu çöpü al, ben mi atacağım illa ya? Neyse. Devam. Şöyle sen sattım dayı. Şöyle 1200 dolarım olmuş. Daha kaç telefon var? Şu anda 4 telefon var. Hadi bakayım. Bunlar da satılsın. Sonra yenilerini bir transfer etsek mi diyeceğim de. Tamam ben yenilerini şimdiden getireyim mi diyeceğim de bekle. Şu ablaya bir hizmeti edelim. Direkt direkt. Nerede o? Şöyle 200'lükten dayı. Dur aman ya. Şöyle. Şöyle getirsin bu. Dayı birisi gelmedi daha. Tamam dayı dayı dayı. Okey. Şu telefonları da satarız şimdi. Satamazsak da kalsın. Öbür bölüme de satılır. Problem değil. Ama biz bu bölüm için satmaya çalışacağız. Şöyle getirdim. Bol bol geldi, bol bol. Hadi bakayım. Dükkan genişletirsek belki daha da iyi satışlar yapabiliriz. Şöyle hocam. Evet, 1200 dolarla başladık. Bunların hepsini satacağız, çok olur ya. 5 telefon var, hadi lan hadi. Şu abi alsın. Sonra diğer iki eleman alsın. Şöyle hocam. Aldım bunu. Şöyle abim alın. Hadi bakalım. 1347 dolarım var. 1350 dolar var. Şöyle satıl satıl dayı. Daha kaç telefon var? Şu anda 4 telefon var. Hadi bakalım. Yeter yeter. Hadi bakayım. Hadi.
Eğer bir dakika içinde satılmazsa öbür bölüme bırakacağım. Hadi şöyle. Al şu çöpü. Aldık şu çöpü. Bu adam bir alt yapmıyor dayı ya. Sokan telefoncuya hoş geldiniz bu arada. Afişlerde de bir alta yaramıyor ya hiçbir şey. Şöyle hocam. Bir dakika dedik de amına. Daha iki telefon daha zor satıldı. Satılmayacak galiba ya. Satılır mı? Satılmıyor. Satarız ya, çift telefon olur. Bir şey olmaz. Olsun. Dakika dakikadır abi. Bölüm bölüm. Çift gelip inmek yok mu dayı ya? İki kafa olsa var ya şöyle. Şöyle sel. 2170 2107 dolarımız var. Şöyle aldık dayı. Telefon daha bir dene bak hadi bakayım. Haydi son şanslı kişimiz kim bakalım. Gelsin dayı. Şu iki abladan bir tanesi gelecek de. Geliyor. Biliyordum dayı. Şöyle geldik. Evet, ablamıza bu telefonu sattık. 2355 dolarımız oldu. Şu çöpü de alalım. Evet, en son şimdi bugün bu elemanı aldık. Güvenlik dayı, güvenlik. Güvenlik aldık. O kadar. Dayı daha telefon kalmadı ki. Sen niye geldin? Telefon yok, telefon yok. Ya işte bu adam aldık. Bu kadar. Open dedik.